Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte GeForce GTX 950 Asus modelinin kutu açılışını yapacağız hep beraber. Biz bunu Vatan Bilgisayar'dan aldık sevgili kardeşimle. Ne kadar aldık Berkay fiyat olarak?
600 liraya, 650 liraydı, indirimle 600 liraya geldi.
İndirimdeymiş. 650 lira mı ne? Öyle bir şey aldık. Şimdi kutu açılışını yapalım.
650'ye aldık, 600 aldık.
650 işte öyle bir şey. Nereden açacağız? Buradan açıyorum hemen. Berkay, bu arada istersen bir özelliklerini say.
Yani GTX 950'nin 128 bit 2 GB modelini aldık.
Evet.
OpenGL 4.5 desteği var. Bu Asus'un kendi özelliği olan işte program sayesinde yapılan bu kendi overclock modları falan da dahil. %20 daha soğutuyor. Yani daha sessiz.
Daha sessiz. Oyun oynamadığın zamanlarda ses çıkartmıyor.
0 desibel. Hiç ses çıkartmıyor.
0 desibel. Evet, kartımız da burada. Bunun kartı niye böyle kötü koymuşlar ya? Etrafına bir köpük yapsalarmış iyiymiş. Bir de kırmızı değil. Siyah çıkmış zaten. Yine gayet büyük bir kart ama şöyle gösterelim giriş çıkışlarında. DVI'miz var. 2 adet DVI.
Bir adet DVI, bir adet HDMI, bir adet de DisplayPort.
2 tane DVI var burada.
Kendi sitesinde öyle yazıyor.
Evet, bir DVI, bir DVI sub olması lazım bunun herhalde, öyle bir şeydi. Evet, HDMI, bir tane de display portumuz var.
Evet, iki tane varmış DVI.
Bakalım başka kutusunun içinden ne çıkacak. Biraz kartımızı şöyle kenara koyalım. Şöyle kaldırdığımızda bunun içi boş. Evet. Neler çıktı? Şunu da atalım. Bir adet
Strix lazer çıkartma.
Strix lazer çıkartma. World of Warships Premium kodu.
Premium kodu. 15 günlük.
15 günlük bir işinize yaramaz büyük ihtimal. Böyle sürücü. Ve tabi bunu kenarda kalsın internet olmadığı günler için. Çünkü yeni sürümü büyük ihtimal çıkmıştır bunun.
Evet. Kullanma kılavuzu.
Bir adet de manuel. DVI şimdi DVI to VGA yok herhalde bunda. Kutuda gördüğüm kadarıyla bakayım buralarda. Yok, hayır, çıkmamış.
Yok.
Evet, o yüzden
Kurulumumuzu tam gerçekleştireceğiz.
kurulumuzu.
diğer bilgisayarda gerçekleştirmek zorundayız. Çünkü bu şu anki elimizde VGA girişli bir sistem var. Hemen kartımıza tekrar şöyle bakalım. İki tane fanımız var. Şurada bir Asus şey var. Burada buradan çıkıyor. Şöyle arkasına baktığımızda görüyoruz zongalarını. Bu DirectX 12'yi destekleyen bir kart arkadaşlar. Performansı da GTX 600'e eşit neredeyse. Yani bunu önerdiler bize 950. Hatta biz R7 370 almaya gittik.
370.
Ancak bu kartı indirimde olduğu için bunu aldık.
Aynı fiyata geliyordu. Bu daha uyumlu dediler.
Aynı fiyata geliyordu. Bu daha performanslı.
Daha uygun dediler.
Gerçi diğeri 128 bitti. Ha, diğeri 256 bitti. Bu 128 bit ama bunun performansı diğerine göre çok daha yüksek. Arkadaşlar biz kurulumumuzu tamamlayalım. Sizlere görüntüler çekeceğiz daha fazla. Teşekkür ediyorum.